Hepinize merhabalar. Bugün sizlere Student Coin'den bahsedeceğim. Ben Student Coin'in ilk videosunu çekmiştim fakat yeterli izleyiciye ulaşmadığını düşünüyorum. Yani Student Coin'in yeterince Türkiye'de yayılmadığını düşünüyorum ve tekrar bir video çekme kararı aldım. İkinci videomu çekiyorum. Bu videoyu yaklaşık 3 hafta önce falan çekmiştim. Bunu da Nisan'ın 19'unda çekiyorum. Student Coin'in güvenliğiyle alakalı burada benim biraz söylentilerim vardı. Yani güvenli mi değil mi onun hakkında biraz bilgi verdim. Çok güvenememiştim ama şuradan güvenini anlıyoruz. Buradaki CEO'ların hesaplarına girdiğiniz zaman, LinkedIn hesaplarına girdiğinizde burada Student Coin'le olan deneyimlerini görebiliyorsunuz. Burada bir sürü insan var ve hiçbiri de fake değil. Ben bunları tek tek araştırdım ettim. Yani 500 artı bağlantısı olan şeyler bunlar. Bakın Student Coin'i burada görebilirsiniz. Deneyimler kısmında. Siteye girdikten sonra ben nasıl alınacağını bunu göstereyim. Ben de küçük bir yatırım yaptım buraya. Şunu da söyleyeyim. Mayıs'ın başında, Mayıs'ın 7'sinde büyük borsalarda listelenecek. Bunu unutmayın arkadaşlar. Büyük borsalarda listelenecek. Şöyle bir siteye girdik. Buradan şu kırmızı tuşa basıyoruz. Böyle bir yer geliyor. Buna basmayın. Buna basarsanız eğer site içerisine atacaktır sizi. Yeni sayfada açtığım için açmadı da. Site içerisine atıyor sizi. Yani oradan değildi galiba. Şuradan şuraya basarsanız, tıklarsanız site içerisine atıyor. Alım kısmını biz buradan yapacağız. Siteyi aşağıya doğru indiriyoruz. Burada şimdi Coinbase alabiliyorsunuz, MetaMask alabiliyorsunuz ve kredi kartıyla alabiliyorsunuz. Kredi kartı bazen sorun çıkarabiliyor. MetaMask'ın fee ücretleri biraz yüksek galiba, tam bilgim yok. Coinbase burada en mantıklısı. Coinbase'le bu diyorsunuz buradan. Burada paketler var. Mesela 21 dolarlık olanını seçelim. Buradan e-postanızı giriyorsunuz, isminizi giriyorsunuz. Ondan sonra continue diyorsunuz ve ödeme kısmına geliyorsunuz. Coinbase hesabınızdan buradan adres falan gösteriyor size. Oraya paranızı aktarıyorsunuz, onaylıyorsunuz. Zaten otomatik o kabul ediyor ve bakiyeniz yükleniyor. Ondan sonra bizim şu an yapmamız gereken ekstra bir şey yok. Sadece tek yapmamız gereken beklemek. Coinbase'in borsada listelenmesini beklemek. Ne zaman listelenecek onu da söyleyeyim. Mayıs'ın 7'sinde borsaya girecek. Büyük borsalara girecek, öyle söyleyeyim. Bakın büyük borsalarda direkt listelenecek. Burada plan bu şekilde ilerliyor. Yani buralar tutmuş, sıra burada. Listelenme sırasında ve bu da Mayıs'ta olacak. Sonrasında da burada planlarını görebilirsiniz. Ve bu projenin en önemlisi Öğrencileri destekleyen bir proje ve STC Coin altyapısından siz de bir coin çıkarabiliyorsunuz, üretebiliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Tabi pazarlamanız size kalmış. Ve burada diğer ortaklarını da görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın Yahoo, Coinbase'dir, bilmem ne, bir sürü daha burada şeyleri var. Ortakları, sponsorları var. Ve 500 artı üniversiteden de sponsorlukları var. Yani ortaklıkları var, öyle söyleyeyim. Bunların içerisinde Harvard var, Oxford var, New York Üniversitesi var vesaire vesaire. Yani Cambridge var. Bakın burada Oxford falan. Köklü üniversiteler bu projede mevcut, öyle söyleyeyim. Yani yatırımlarınızı buraya yaparsanız kesin %100'ün üzerinde bir kazanç elde edeceğinizi söyleyebilirim. Ama tabii ki de bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yani belki de ters sekecek, neyin ne olacağı belli olmaz. Tabii bu coin de borsaya yeni girecek ve bakın burada yatırılan para mevcut. Şöyle göstereyim. Neredeydi o kısım? Şuraya tıklayınca geliyordu herhalde. Aynen. Toplam yatırım bakın. 146 tane aşama tamamlanmış. Şu an 147. aşamada bu kadar para toplanmış yani. Hedef de burası. Artık siz düşünün yani bu ne kadar yatırımcısı var. Videoyu da daha fazla uzatmadan ben videoyu kapatayım. Siz düşünürsünüz. Eğer yatırım yapmak istiyorsanız da linki açıklamaya bırakacağım. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.